Ee, şöyle bir açıklama yapayım. Hocam ve Yunus abi söylemeyi unuttu. Şunun duyurusunu yapayım, ondan sonra başlayacağız. Ee, biz iki saat önce kurulan bir topluluğuz. Topluluğumuzun adı Tarsus Tarsus olalı böyle çapulcu görmedi topluluğu. İlerleyen günlerde sanatın her alanında tiyatro, okuma tiyatrosu, resim, müzik, ne biliyorsanız gelin topluluğumuzu büyütelim. Tarsus Tarsus olalı böyle çapulcu, çapulcu görmesin, görmedi korosu daha da büyüsün arkadaşlar. Sayın bayanlar, baylar, merhaba.
Sayın olmayan bayanlar baylar, size de merhaba.
Bindiği dalı, bindiği dalı kesenler, öksürüğe göre esenler, çabuk kırılıp küsenler, merhaba.
Neredeyse Torosların ardında kalan umudum, merhaba.
Kan tükürüp kızılcık hoşafı içtim diyenler, kendi yağlarında kavrulan, el kapılarında savrulanlar merhaba.
Üçler, yediler, kırklar, cini şeytanı, iti uğursuzu, şeytana pabucu ters giydirenler, kıçında altın kaçıran hac yolcusu, ey yurdumun mübarek hayat kadınları, merhaba.
Konuşurken mangalda kül bırakmayanlar.
Halka talkın verip kendileri salkım yutanlar.
Dönme dolaplar, çarkı felekler, rüzgar gülü, sayın dönek, bay fırıldak.
Yüksek sosyete, alçak sosyete, orta yerde iki arada bir derede kalanlar.
İlericiler gericiler, övüngenler sürüngenler, ben demiştimciler, neme gerekirciler, hepinize merhaba.
Ağzından dolma, kulaktan kapma, yarım yamalak, üstün körü, kara aydın, yarı aydın, çeyrek aydın.
Kaşım Manisa saray soytarısı.
Düşükler kalkıklar düşecekler, düşecekleri yere tırmananlar.
Gözünü budaktan, sözünü efendiden uşaktan esirgemeyenler. Altadan kal, kaltabanlar, aldanan dal tabanlar. Merhaba.
Batı kafalı, doğu gövdeli, doğu kafalı, batı gövdeli. Aralarındaki sandalye dalaşmalarını
Yurtseverlik!
Özgürlük!
diye yutturan politika cambazları.
Ey tükürdüğünü yalayan, ey her kapıyı açan yalan dolan merhaba.
Ağzın, aslanın ağzındaki ekmek, kendinden başkalarına yarayan emek. Zemzem suyundan çok daha kutsal alın teri. Göz nuru, gözümün nuru. Canım efendim, merhaba.
Ağızlarına bir parmak bal çalınanlar, bal tutup parmak yalayanlar.
Hmm.
Eğrisi doğrusu, yakın geleceğimiz, çıkmaz ayın son çarşambası. Ey geç olsun da güç olmasın, ey şahane tembellik, altı ayda çıkan temiz iş.
Bugün it, bugün git yarın gel. Ey tek varlığımız, bulunacak üç nallı bir atımız. Kahrolanlar, kahredenler merhaba.
Yiğitlikte gemicik aslanı, ödlekli, ödleklikte tarla sıçanı, kahpelikte eşi olmayan, düşmüşe sekme atan, kalkmışa el pençe duran,
Kalk lan!
Gidene ağam diyen, gelene paşam diyen, evet efendim, sepet efendim, ne buyurulur efendim?
Yiğitliğin harman olduğu yerden çıkanlar, kahpeliğin yasa olduğu yerde bitenler merhaba.
ey kutsal zamazingo, günlük işimiz pasapiso, ey ala, alavere dalavere, ey düşüp tek, takkesi keli görünen.
Hak deyip halkın cebinde eli görünenler.
Ali'nin başından Veli'nin başına, Veli'nin başından Ali'nin başına. Tek sigortamız, tek umudumuz.
Maşallah. İyi olur inşallah.
Yalanı görür.
Allah Allah. Armudun sapı var, üzümün çöpü var. Estekli köstekli, yan yattı çamura battı. Korkaklığımıza, hayınlığımıza uydurduğumuz pis bahaneler. Merhaba.
İşimiz,
Ali Cengiz oyunu,
politikamız,
E, köşe kapmaca oyunu.
ilkemiz,
körebe oyunu,
toplumsal adalet,
Uzun eşek oyunu.
hayatımız,
birdir bir oyunu,
müzik aletimiz, en iyi anlayışımız,
Gümüş zurna.
mangal tahtası,
Zavallı bayram haftası. Ey başımızdaki fesleğen, ey olmayan ayranımızı içmeye, atla giden sıçı... E, çeşmeye, merhaba.
atı alıp Üsküdar'a giden, parayı verip düdüğü çalan, gemisini dağdan aşıran, düz ovada yolunu şaşıran merhaba.
teker kırıldıktan sonra yol gösteren, vakitsiz öttü diye başı kesilen horoz, suyunu kirletti diye kurdun yediği kuzu, uyan artık, hey.
Hey!
Hey!
Üsküdar'da sabah oldu.
Gözünün üstünde kaşın var dedirtmeyenler.
Dedirtmem,
Güneşe karşı iş etmeyenler.
işletmem,
Üstü bıyık altı sakal diye tükürtmeyenler.
tüküttürmem,
İki ucu ortası pis değnekler.
değnektirtmem,
E, Mersine diye tersine gidenler.
yedirttirmem,
Ey dokunulmayan Zülfiyar!
zülfü yardırmam.
Merhaba.
Kokup bulaşmayan tavşan tersi, etliye sütlüye karışmayan biçimsel demokrasi teresi, suya sabuna dokunmayan elin pisi, uyuntular, mıymıntılar, sünepeler, süprüntüler.
Kısacası bizler harman olduğumuz kişiler. Merhaba.
Neredesin ey sağduyu? Sesimi duyar mısın ey özgürlük? Merhaba.
Merhaba insansız topraklarım, topraksız insanlarım, gözyaşlarım, bu ağrılı yürek, bu sızılı baş, kanımı yakan ataş. Merhaba.
Merhaba söylenmemiş en güzel söz. Merhaba güzel yarınlar. Merhaba gelecek aydınlar. Merhaba.
İşte girdik alana.
Selam verdik dört yana.
Sözümüz anlayana.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.